Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Paul Boy War oynuyoruz dostlar. Sanırım oyunun ismi böyle bir şey, tam olarak bilmiyorum. Steam kütüphanemde gezinirken böyle bir oyun buldum ve ben hatırladığım kadarıyla ben bu oyuna bir dolar verdim ve bu oyun normalde yani beş doların üstünde bir fiyatı var diye hatırlıyorum. Şu an siz görüyorsunuz, ekrana koymuşumdur. Ee, bu arada dostlar yani gerçekten oyunu bir kere denemiştim sanırım. Yani aklımda çok bir şey yok ama hatırladığım kadarıyla yani yaklaşık bir yani beş altı ay önce falan oynamıştım. Yani oyun berbat ötesi bir şey. Gerçekten berbat. Yani oyunda grafik sıfır. Yani e, silah falan sıkıyorduk sanırım böyle yani, yani rakiplerimize. Yani silah şeyleri falan her şey sıfır abi. Her şey sıfır. Yani e, yani o, o silahın e- yani eğimi bile sıfır yani. Çok sinir oldum. Yani anlatırken bile sinir oldum. Siz de izlerken sinir olacaksınızdır. Oyuna girdiğimizde bizi şöyle bir ekran karşılıyor abi. Settings dediğimizde de burada input diyor, video diyor, audio diyor. Ben ses sesleri full kısmak istiyorum şöyle. Yani efekt birazcık kalsın. Bunlar da kalsın. Okey. Save'de çıkalım şöyle. Hemen bir new game diyelim ve oyuna girelim. Oyun o ben ikinci levele gelmişim ama biz birinci levelden başlayalım. Birinci ve ikinci leveli oynamak istiyorum. Ben zaten çok büyük ihtimalle yani çok uzun süre oynayamam. Yani yoksa kanser olma ihtimalim var. Allah korusun. Daha çok gencim. Bismillah. Ne oluyor lan? Evet, kaktüs var ana. Bunlar bize saldırıyor değil mi? Aynen. Lan. Oyun bir an dondu abi. Evet, oyun ilk dakikadan dondu. A, arkamda bir şey mi var? Arkamda şeyden dolayı mı oldu acaba bilmiyorum. Şu an bulunan ikisini öldürdüm elimdeki silahla. Bu arada abi silah çok çok kötü tutuyorum elimde. Bunları kestik. Aha. Lan o adam o, o ne attı öyle? Oğlum atma lan onu, sen ne atıyorsun öyle? Hoppa. Kaçıyorum ama ha, iyi kaçıyorum. İkisini de kestim. Şöyle bir R'ye basıp mermiyi. Bu arada yani silahın görüntüsü çok kötü değil. Mesela bak. Şuna bir sıkalım da yeniden bir mermi yenileyelim. Bak. Silahın görüntüsü fena değil. Tabi yani çok iyi değil yani. Yani pahalı bir oyuna göre, yani tabi günümüz şartlarında fiyatı yüksek bir oyuna göre berbat grafiklerde ve berbat silah kullanımı var. Şöyle bana buradan vurur muyum? Vuramadım. Şöyle vururum ama. Aha nasıl kestim ama. Abi ben bu oyunu şimdiden pro prosu oldum bu arada, haberiniz olsun. Bunu da kestim. Aha. Level attık. beş tane ka- kadın mı kesiyorlar orada? Yani kadın falan diyor herhalde. Tam yani benim İngilizcem biraz kötü ama. Şimdi level ikideyiz. Hoppa lan. Ne oluyor? O, o abi şu herifi hiç sevmedim lan. Saldırıyorlar. Lan saldırıyorlar. Lan sıkıştık. Sıkıştık. Ölüyoruz. Ölmedik, ölmedik, ölmedik. Kaç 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 kaç. Sık abi. Abi ölüyorduk daha ilk saniyen. Abi siz nasıl geliyorsunuz böyle? Siz kaç kişisiniz? Benden bir şey mi istiyorlar acaba? Abi oyunun bu arada hiçbir amacı yok. Yani tek yaptığımız şey bunları öldürmek. Yani aranızda bu oyunu oynayanlar yani yani inşallah yani umduğum kadarıyla yoktur ama Yani belki varsa bir yazarsınız yani bu oyunun amacını falan. Belki yeni bir videosunu falan da çek-, çekebiliriz. Çünkü çok garip oyun. Tabanca da var bu arada. O silah değiştirebiliyoruz. Aha gel buraya. Hoppa fake. Hoppa. Reflex is coming.
Reflex is coming.
Şu ka- kadınlar tek yiyor da şunlar tek yemiyor bak. Şu ikili var ya. Şu alev atanla pompalısı olan te- tek yemiyorlar. Onlar iki üç tane de ölüyorlar. Evet bu arada güzel öldürüyorum herkese he. Çok çok iyiyim. Bu da kesti. Aha birileri geliyor. Arkadan geliyor. Birader dur. Tamam mı dur. Yes! Bir level daha atladım. Oha lan. Second level passed diyor alt tarafta. Allah Allah. Steam'den herhalde yani bir başarım falan aldık. Çok iyi oldu bu arada. Sağlam oyun. Lan. Oğlum kurtlar sofrasında başladık oyuna. Bu arada bak şeyi beğendim birazcık. Tabii yani fiyat performans olarak zaten berbat bir oyun ama yani en azından şeye uğraşmışlar. Yani kafadan sıkınca tek yiyor çoğu. Şu an ses yok. Şunlara sık mesela abi. Sen niye yaşıyorsun ki? Bu arada abi yani gö- görüntü kalitesi bayağı bir düşük olabilir dostlar. Yani sadece size göre değil o yani bana göre de bayağı bir düşük e, görüntü kalitesi var. Hiç beğenmedim oyunun görüntü kalitesini. Yani diğer oyunları oynarken böyle değil mesela. Ben FIFA oynuyorum, G-, G T A falan oynuyorum ama hiç böyle bir şey yok. Yani görüntü yok bu arada abi baksana. Dönmek yani kaç saat oluyor? Hassasiyet coming. Kestim abi bunu da. Çok iyiyiz bu. Aa, pompalı adam gel buraya. Bende de pom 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 pompalı yok mu? Aha yumruk da atabiliyoruz lan. Yumrukla kimseyi kesemeyiz herhalde. Oğlum bunun çenesine falan sıkıyorum. Bu niye ölmüyor? Sen kimsin birader? Hayırdır? Şuradaki elemanları buradan gel buraya gel. Ne bakıyorsun? Öl. Abi bu arada iyi tarıyorum herkese. He. Kimse bir şey yapamıyor. Kabadayı oldum herhalde. Yedi bela Hüsnü'yüm ben. Bundan böyle bana yedi bela Hüsnü diyeceksiniz. Kanalın ismini de yedi bela Hüsnü yapacağım abicim. Çünkü çok iyiyim gerçekten. Oğlum ölmedin mi sen? Niye ölmüyorsun? Al. Son bir mermimiz. Çok güzel. Süper. Tek mermiyle ölür müsün? Ölmezsin ama pom pom pompalımız yok mu? Var. Of, pompalıyla kafaya attım direkt bir tane. E ne yapıyor şu an? Bu ne oğlum? Oha, elime Thor'un çe çe çekicini verdiler. Kime ke keseceğiz şimdi abi? Thor'un çekiciyle. Gel buraya.
Oha, tek yiyorlar la. Çok güzel bu. Oğlum ton, tonun çe-, çekici güzeldi. Ben niye bunu aldım, bir dakika. Yes. Üçüncü seviyeyi de geçtik abi. Ben çok iyi oynuyorum. Bir level daha oynayalım. Bir level. Çünkü yani adamları öldürmek hoşuma gitti. Bel-, belki yani başka daha güçlü bir adam gelmiş olabilir bu turda. Bu arada su-, suikast oyunu gibi yani bir, ben tabii ki de yani bir Hitman Absolution ile ama abo, a-, beni arkalamaya çalışıyor. Ananı oğlum dö-, dönmek çok zor. Baksana abi. Bu ne? Yani kalite zaten çok kötü. Kalite kötü olduğu için al, ananı tek yiyorduk. Canımız kalmadı bu arada. Te-, tek yiyebiliriz her an. Ben ölmemek için fake atarak gidiyorum, adam ölmüyor. Sen bir ölsen çok iyi olur be abi. Heh. Sen çok sıkıntı çıkarıyorsun çünkü. Seni de keseyim. Sen gelene kadar ben elli kere öldürürüm seni zaten birader. Şurada hemen fullleyelim abi canımızı. Çok iyi. Aha. Kaç kişi aldık acaba şu an? Oğlum nereden geliyorsunuz hepiniz? Ben nereye girdim? Orası manav mı? Aha lan. Oğlum. Oğlum burada manav var. Lan dur dur, az yemek yiyek, dur dur. Az yemek yiyek. Abi <laughs> öldük. Ben manavda sebze yiyecektim, öldüm.
Oğlum Swiss knife ne lan böyle? Sosyete adetler alacaksın domates böyle koyacaksın işte domates böyle yenir al.
Yok böyle bir şey. O, ben oyundan çıkarım aga. Ben kaybettiğim an oyun benim için bitmiştir. Evet yani dostlar, şimdi fiyat performans incelemesi yapacağız. Yani oyunun bir kere görüntü kalitesi berbat ötesi. Yani grafikler çok kötü. Ama yani küçücük de olsa bir gideri var gibi sanki, yani böyle silahların görüntüsü, o Thor'un çekicini çok beğendim. O Thor'un çekicini kaldırmak ve onunla kafalarına kafalarına vurmak hoşuma gitti değil. Yani pardon, yani hoşuma gitmedi değil. Silah kullanmak da kötü kötü değildi. Yani tek sıkıntı işte yani grafikleri çok kötü. Bir de abi yıl olmuş iki bin yirmi beş. Tamam mı? Bu oyun yaklaşık on dolar falan yani. Yani rahat bir yüz T L var bu oyun. Yani yüz T L ve üzerinde bir oyun levelli olabilir mi ya? Hadi levelli olsun da yani bu kadar yani şey olma. Killi olma yani. Söylüyor ki on tane kill al, birinci seviyeye geç. Sonra on beş tane al falan filan. Benim bu oyuna fiyat performansı olarak puanım on üzerinden iki.
Ben o, bak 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 o iki puanın da hepsini Thor'un çekici için verdim. Başka hiçbir şeye puan vermedim. Haberiniz olsun yani. Yoksa la o iki puan nereden nereden verdim falan demeyin. Yani kimse kusura bakmasın ama ben Thor'un çekicini beğendim hocam. Yani kesinlikle almayın. Yani bedava bile olsa gerek yok. Gerek yok yani, hiç mi oyununuz yok? Yani, yani giderim bir Minecraft oynarım, survival yaparım daha iyi. Daha çok eğlenirim yemin ederim ki. Yani Minecraft'ta zombi kesmek daha eğlencelidir. Ama yani bir gideri var mı dersen yok. Kusura bakmayın yani, yapacak bir şey yok. Ben de biraz hani enayilik yapmışım bu oyuna para vererek. Neyse dostlar, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Ee, dünyanın en kötü oyununu inceledik sizlerle beraber. Tabii yani bu benim gözümden dünyanın en kötü oyunu. Ee, o zaman dostlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir diğer video için aşağıdan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.